Evet, değerli müşterimize klima, park kliması ve buzdolabı montajı tamam. Şimdi hep birlikte bakalım. Bu buzdolabımız 90 litrelik Alman marka 90 litre buzdolabımız montajını yaptık. Tam buraya göre oldu. Çok güzel oldu. Ve bu da park klimamız. Görmüş olduğunuz gibi. Ve park klimamız Türkiye'nin en düşük elektrik tüketimine sahip park klimamızdır. Ve 2 yıl garantilidir ürünümüz. Çünkü karavanlarda genellikle elektrik sıkıntısı, akü sorunu olduğu için biz bir sorunu minimize yapıyoruz. Piyasadakiler saatte 80-100 amper çekerken bizimkisi ortalama 20 ve 35 amper çekmektedir saatte 12 voltta. Ve karavan kiralama müşterimiz değerli kardeşimize klimamız hayırlı olsun. Kayseri'de kiralama firması, aynı zamanda karavan kiralama firması bizleri tercih etti ve Alman kalitesini tercih etti. Kendisine teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun, güzel günlerde kullansın. Sizler de bu ürüne sahip olmak istiyorsanız kamyontiryedekparça.com 0552 327 28 27 tüm Türkiye gönderimiz vardır. Aynı zamanda Kayseri'de satış ve montajımız vardır. Tekrardan değerli müşterimize hayırlı olsun, güzel günlerde kullansın.